How long do I got to keep you, to keep you?
Bayıldı. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosuna selamlar. Bugün arkadaşlar kill rekoru kırmaya çalışıyoruz. Kill peşindeyiz. Böyle fazla fazla heyecanlı, seversiniz biliyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Beyler. Lan adam var. Adam yattı ya. M dört mü buldun abi?
M dört adamda mı?
Bak ne var.
Bizim şansa bak, bir de milletlik şansa bak.
O diğer grubu vuracak büyük ihtimal var ya.
Önümde adam.
Ben sana kar getireceğim Ersin abi.
Kar?
Kar getireceğim.
Abi gelelim mi abi? Uzak.
Uzi ile geliyorum.
Tamam. Aldım burayı da. Benim aşağıyı basmam lazım acilen ya beyler.
Araç Abi,
Aracı almış. Ben gidiyorum.
Adam diyordur ki şansa bak Ya, Ersin Yekin benim karşıma çıktı.
Aşağıyı basacağım. <laughs>
Seni zannetmemiştir kanka, senin olduğunu düşünmemiştir.
Kıyafet.
Yok kıyafet.
Aa lootlanmış. Lootlanmış. Dörtlü mü indi buraya?
Dörtlüydü aynen.
Aa gördüm adamı. Balkon.
Burayı terk et.
Bir baygın.
Geldim. yedi altmış iki var mı kanka?
Araç var mı canım?
Bana verebilir misin yedi altmış iki varsa?
Yok kanka burada.
Kanka çok az var ya. Ha pardon varmış. Dur dur atıyorum. Allah. Memo Memo.
Kanka öleceğiz ha.
Harbiden. Kanka sağ alttan sağ alttan aşağı iniyoruz. Çabuk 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 beyler. Acil gelin hadi. Nasıl?
D P ile vuracağım. Allah.
Headshot yedi benden, o bir daha pikleyemez.
Oo Memo. Solda.
O da bakamaz kanka, onun da canı az.
Helal.
Neredesin? Sesi geliyor ama. Göremiyorum. Heh gördüm.
Soldan oynayalım.
Helal.
Tamam.
Mantar mı Memo?
Sol mantar tarafı kanka aynen.
Burada yanımda. Önümde. Duvar arkası.
Hile.
Duvar arkası derken kanka. Tamam.
Önümde duvar arkası.
Ersin Yekin.
Hile, hile kesin.
Tamam o da baygın. Ee, bir tek şey kaldı. Kanka demin söylediğiniz yer var ya. Orası kaldı.
Canaz abi size geliyor. Duvar arkası. Geçti.
Gördüm.
Vurdum.
Tamam bitti.
Evet.
Eyvallah. Beyler hadi hadi hadi, hadi durmak yok. Rekoru kırmaya devam ki. Burada bir kar doksan sekiz buldum da. Yakın temas oynarız diye almayacağım ben onu. Göremiyorum, göremiyorum bu arada.
Kanka önümüzde gidiyor Rozhok, Rozok'a gidiyor.
Rozhok. Ah. Niye öyle yavaş gidiyor? Ha, harcamayın, mermi harcamayın çok fazla da. Oha.
Aha arka var. Ağaçta.
Kanka. Hadi.
Kanka ben
Tık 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 tık. Evet.
Memo bir kafanı çeksen vurur.
Two hours later.
şeyle vurabilirim aslında.
<laughs> Yerde. Ne?
<laughs>
<laughs> Kill bana kaldı. <laughs>
Eee, Atladı çünkü.
Şunu sana vuralım abi.
Arka
Ağaçta
Ben şu D P'yi
Mermi yok. Yer altmış iki var mı?
yedi altmış attım, altmış beş
Var var bende var.
D P'yi sal.
tane attım. Al, al onu Can.
Devam. Şimdi nerede vuralım abi?
Tamam, acil alın beyler.
Ersin abiye mi gitti araba gidiyor? <laughs>
Lan, araba. Bu ne? Tabanca. Adamda tabanca var.
Aynen.
Beyler drop nerede? Fişek. Çok mu uzakta?
Kanka ayak izi. Arkamızda.
Kulübe. Kulübe olabilir. Nerede?
Tek mi sıkıyor?
Aynen. Niye öyle bir şey yaptın?
Aa, kardeşim yine geçen yine fulleniyoruz. Bu onun drop'u mu? Fişeğin drop'u mu acaba?
Kanka indi fişeğin drop'u diyelim.
Hadi çok geç kaldık ha. Bu ne drop'u kardeş? Bir tane bu.
Sağ tarafa drop attı abi arkaya.
Hah gördüm gördüm tamam. Aha!
Önünü.
Kardeşim.
Bana bir kar doksan sekiz yok.
<laughs> Kay bizim araç. Bizim araç bakta kaldı ya. Ha, böyle ilerle ilerle kanka ilerle.
Kanka yoktur ya.
Sağa gir.
Okey.
Sağa gir kanka.
Solda, sol evde, sol evde.
Ah.
Headshot dedi. Headshot dedi.
Oyna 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 oyna.
Nerede o? Hop. Ne? Şey mi? Bayılmış mıydı?
Evet.
Kanka arkada millet birbirini indiriyor.
Bas bas bas. Açık. Baygın. Beyler baygın alın. Ne? Görüyorum bir dakika. Lan son anda aldım.
Helal abi.
<laughs> Beyler birbirini. Bayılttılar onu. Ben on kilimi tamamladım. Beyler gerisi sizde.
Sal
Adam burada bir yerde. Araç var.
Çat.
Kardeş neredesin ya?
Burada değil bence.
Bence burada beklemeyelim abi. Zarif'e gidelim. Hepsi orada ya.
Tamam hadi gidelim.
Kanka oo burada
Ah!
Burada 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 üstte.
burada.
Gir gir gir. Çatı.
Atladı.
Şu boşluğa atladı kanka.
Tamamdır. Evet. Beyler hazır mıyız? O Groza
Groza M K var.
Bunlar aracı
sevdiğimiz bir silah. Sıkıştı. Bu ne lan? İyi ekip çıktı ha buradan.
Ya hak.
Hepsi var ya. Ha şu benzin alayım dur.
Kimse. <laughs> Harbi yatıyor ya.
Ya güzel taktik. Vallahi var ya.
Benzin mi koymuş, ne yapmış? <laughs>
Yok abi yatmıyor.
Yok kanka yetiyor.
Gel gel gidelim, acil gidelim.
İşte böyle bir sürü var kanka.
<laughs>
Boğaz geliyor.
Oo.
Geliyor mu? Gidiyor mu?
Geliyor geliyor.
Ya gördüm. Tek başına eminim.
Komando.
Tek ya bak herkes tek valla. Tek tabanca. Aha.
Kim bayıldı?
Ben.
Memo bayıldı. Memo nerede?
Abi bayılttım bayılttım.
Kanka kilise.
Kilisenin kenarında.
Sağ tarafı değil mi?
Aynen abi. Cihan gitsene.
Ben gidiyorum. Sen ne dersin abi?
Biri daha var.
Yapıştır abi.
Ya.
Selamünaleyküm.
Oha! İçeriye bak! yirmi kişi var. <laughs> Kanka içeride bir sürü insan var.
Buggy buggy buggy.
Yuh bu ne böyle?
Abi buggy geldi bir yere.
Tamam da bu psikopatlık ama.
Araç da geliyor.
Bayıldı. Tamam. Gidelim gidelim gidelim. <laughs> Ya görseydin ne var ya, böyle bir şey yok.
Kanka tahmin edebiliyorum.
Heh gördüm.
Oo.
Başka var mıdır acaba? Aa gördüm. Evin içindeymiş. Bug'dan gözüküyor. Bak çıktı.
Buggy da
Beyler yaklaşalım.
ilerle abi.
Kanka solda adam var tepenin ucunda.
Geldim. Buggy. Buggy yok.
Önümüzde bir yerde durmuş olabilir.
Ah araç var, araç sağda. Dur bakalım. Bize bir pusu mu geliyor yoksa adam ilerleyecek mi? Açıktan gidecek ha. Gidiyor gidiyor gidiyor. Memo come on man.
Baygınlar aldım.
Gel kanka seni alayım alalım.
Aa adam görüyor.
Gel Memo. Ha öldü galiba değil mi?
O karşıdakini mi vurdun?
Evet evet.
Gel. Tamam bura temiz. Temiz bura beyler. İlerliyoruz. Normal.
Kanka tepede bir adam.
Oha.
Oyna oyna abi. Var ya üstümden geçsem vurur.
Oo, seri K S. Seri tarayanlardan.
Seri tamiramayı severim.
<laughs>
Jack Morris adamım.
Ya demin ben sıkıyordum, ne oldu bana?
Adam yuh demiştir ya. Vallahi var ya.
sekiz x'i bıraktım. Gidelim gidelim.
Evet. Beyler. Kill durumunu alabilir miyim be?
Abi çıkmıyor ya vallahi.
Altı.
Altı mı? Tamam. Cihan.
Kanka
Sol
Solda abi solda.
solda.
sol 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 sol.
Kesin yukarı tepede.
Olabilir aynen.
Kanka oraya bir bomba atabilir miyim?
Bence bizi çağırıyor ya yukarıda.
Lütfen lütfen bir bomba atabilir miyim? Yukarıda. Kesin yukarıda kanka.
Ben balkonu da diyorum.
Yok yok.
Ben zannetmem balkonunda değil o adam.
Adam yüzde yüz burada.
Vurdun mu?
Burada bir tane.
Önümdeymiş.
Aynen.
Bence bu o.
Evet evet.
Oo ya o. Gidelim gidelim gidelim. Beyler drop'u hızlıca şöyle.
Tamam abi.
Bir kardeşimiz. Sağ üst.
Kanka şurada adam var. Şurada adam var. Yatıyor.
Güzel.
Oynayalım ona.
Sağa basıyoruz. Gel gel gel. Umarım killini çalmaz.
Kil alalım da abi. Çalmasınlar.
Alıyor gibi sanki abi.
Çalıyor olabilirler.
Abi sola geç.
Aldım aldım tamam.
<laughs> Tamam karşımızda yatıyor.
Kedi de alabilir. Var var ağacın orada. Aldım. Öldü abi.
Sen var.
Tamam.
Nasıl yatıyorsunuz siz?
Gidelim. Oha yirmi beş kaldı.
Kanka solda.
Sol abi.
Aha.
Tepe.
Sol sol sol
Ah!
Buggy.
sol sol abi.
Bak geldi. Lan.
Arka.
Boş ver.
Boş ver abi, biz önümüzdeki oynayalım.
Döneriz döneriz bakayım.
Ha buradan ses gelmedi mi?
Aynen aynen sol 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 kanka arka tarafta.
Aynen abi.
Ha sol bu tarafta bir yerde.
Aa buggy var.
Ev var abi.
Burada burada. Silah gözüküyor. Ya hak!
Canım ama.
Abi bu değil de Grozalı sıktı.
Groza mı? O zaman yatıyor tepede birisi.
Kanka tepede tepede tepede.
Olmak tepede biri, yatmak ölümüne. Hadi gidelim o zaman. Kanka yatmış değil.
Kanka bak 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 bak.
Ah! Tamam gidelim.
Bundan mermi alayım abi, mermi. Go.
Oğlum geç kaldık, gel gel. Neyin mermisi?
beş elli altı.
Şurada buggy vardı ya, ne oldu o?
Kırmızı seksen var abi. Orada duruyor halen.
Duruyor abi.
Aa.
Şurada adam yürüyor. Yere yattı.
Ölmüş ölmüş, gidelim gidelim gidelim. Kay Tamam.
İşaretimde abi, işaretimde. Evet abi.
Memo görmüştür.
Nerede? Ha orada mı?
İşaret attı. Tamam. Yatıyor mu?
Şurada.
Ah.
Koşuyor.
Ne yaptı lan? Heh.
Gidildi.
Tamam.
Helal baba.
<laughs> Önümüzde.
Nerede kanka?
Ka Toki.
Girdi.
Aynen ileride.
Ben hiç girdiğim yok ya abi.
İleride soldakine girdi.
Hadi gir.
Sol var ya, buraya girdi de alan geliyor. Boş ver, boş ver, boş ver.
Burada da var abi.
Gidelim gidelim.
Tamam bin bin bin.
O önü nasıl kaptı ama? O aracı alıp gelir ya. Ne o? Biz gidelim.
Ben
Tam karşıda koşuyor. Yuh! Nasıl düşmüyorsun ya? Mermi çarpma. Gidelim gidelim. Gidelim. Beyler. Allah!
abi sağdan koşuyor Ersin abi sağ.
Kal. Sağ. Lan araç yandı ya. Evet, üst katta galiba. Nereden sıkıyor?
Bitti mi abi?
Karşıya vurdu bilmiyorum.
Burayı ben... Aa gördüm.
Beni bitirdi.
Öldü. A V M'li biri vardı. O gitti.
Abi dört kalmış.
Dört mü?
İki benim iki kilim var eksik. Senin Ufuk.
<laughs> Seni, Ufuk senin kaç eksiğin var?
Oo, <laughs> olmadı.
Geçmiyor mu kanka?
Basalım mı?
Komple.
Basalım, bitirelim hemen kanki. Hiç şey yapmayalım. Beyler atlayın atlayın hemen.
Gidelim abi.
Buggy var bizde, gidin.
Tamam.
Can gel.
Biz oradan bir kill alıp geliyoruz hemen.
Şurada adam var abi, oraya git.
Ya sol üstte bir araç var ama ne için bilinmez.
Ufuk Ufuk dur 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 kanka, adam var kanka.
Oo. Arada kalacağız. Şurada değil mi adam?
Gördün mü kanka gayet.
Kanka önümüzde adam.
Abi ben baygın zaten. Vurmuş.
Tamam.
Ha helal.
Arka var.
Çok.
Koşuyor abi.
Aa, alan dışı kalabilir.
Kanka alan dışı zaten. Ben onu hemen bir...
Drop arkası mı o?
Evet evet.
Tamam öldü kanka. Gel gidelim.
Öldü.
Evet, son bir kaldı. Hadi bakayım. <laughs> Son bir. Şu an kili çok merak ediyorum. Kanka şu ileride ağaç arkası bir yerde olması lazım. Aha. Tamam. Helal, güzel. <laughs> Evet, güzeldi. Ee, bakalım killer. <laughs> Aa, oldu gibi ya. Heh.
kırk oluyor herhalde abi.
kırk yapar. Evet. kırk dört Kia. kırk dört Kia.
Hasara bak. Cihan killerim nerede?
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.